Merhaba. Merhaba. Ha? Ne oluyor lan?
<laughs>
Evet beyefendi, yani şimdi ben otel istiyorum da siz ne yapıyorsunuz orada?
Pardon. Öksürüyordum ya, pardon.
Yani öyle öksürme mi olur ya?
Ben öyle öksürüyorum. Doktor öyle dedi.
Ben şimdi yani bu saatte rahatsız ettiğim için yani kusura bakmayın da benim yanımda para yok. Bir tane odaya yani şimdilik ödünç alsam olur mu?
Hı. Bir tane odayı
Yani bir gecelik kalsam olur mu? Yani sizin için sıkıntı olur mu?
bir gecelik. Paranız nasıl yok? Hı, anladım.
Yani evde kalmış.
Tamam. Neyse yani masumlara yardım etmek bizim boynumuzun bir borcu yani. Anlarsın ya.
Anlamadım beyefendi ya.
Yani masumsun sen, ben de yardım edeceğim yani, anlamıyor musun?
Ha, ha, tamam. O zaman ben alsam olur mu bir şöyle? Lan kamera lan. Neyse devam edelim. Evet.
Yani o zaman dur ben bir şuradan anahtarlar alayım kanka.
Tamam yani bekliyorum ben sizi. Yani
Al şuradan ama bana bir tane gösterme. Bana gösterme kanka, al.
ya <laughs> yani şimdi anahtarları niye oraya koydunuz tam anlamadım da. Neyse bir tane bir alayım bari ben şuradan.
Şirket politikası. Al rastgele. Çekinme çekinme al.
Ya tamam tamam. Tamam lan tamam alıyorum lan.
Çekinme.
Aldım lan anahtarı.
<chuckles> Evet, tamam, hadi hayırlı olsun.
Tamam. Tamam. Hayırlı olsun. Bir şunu da kafama bir süreyim ben.
<chuckles> <chuckles> Ne yapıyorsun lan? <chuckles> Ne yapıyorsun oğlum? Hadi git. Uğraştırma adamı. Git lan.
Tamam lan. Oh be, o adam ne garipti ya. Neyse bir odama gireyim de artık. Sonunda ya. Ha? Birisi mi vardı orada? Neyse bayağı yoruldum. <laughs> Bayağı yoruldum zaten ben. Neyse bir. Biraz dinleneyim. Neyse biraz dinleneyim ben en iyisi. Ama önce bir tuvalete gireyim.
Oo. Gayet iyi burası ya. Dekorasyon herhalde, şunlara bak. Aynı kan gibi gerçek. Ama galiba dekorasyon gayet iyi. Neyse ben bir burada bir işimi göreyim. Ha? Bir dakika. Bir dakika. O ayak sesleri de ne ya? Herhalde dekorasyon. Lan? Bir dakika. Var, dekorasyon olmayabilir. Çok fazla. Neyse ben bir işimi bitireyim de bir bakayım şurada. Uf, tamam ya, bir burada ayak sesleri duydum da az önce. Bakayım. Garip bir şeyler var mı? Hiç işte değişik bir şey gözükmüyor aslında burada. Çok da garip bir şey gözükmüyor yani. Herhalde yan odadan geldi o öksürük sesleri büyük ihtimalle. Bayağı iyi dekorasyonlar var bu arada ya. Neyse. Benim bir uyumam lazım. Yarın sabah bakarız.
Aa. Ne oluyor? Ah! Ne oluyor lan?
Uyan lan. Uyan lan.
Lan bir çekil, çekil de etrafı göreyim lan.
Uyan köpek. <laughs>
Ah. Lan? Lan? Lan ben neredeyim lan?
Kaçır, kaçırdım seni.
Lan? Lan? Lan ne oluyor?
Kaçırdım, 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 kaçırdım.
Lan manyak mısın?
Kaçırdım da kaçırdım.
Lan sen kimsin?
Kaçırdım da kaçırdım.
Aa, oteldeki adam.
O- Evet, kaçırdım.
Lan manyak olduğunu biliyordum zaten.
Sensin lan manyak. <laughs>
Pardon, pardon ya. Çok iyi olduğunu biliyordum ya.
Evet. Lan. Siz de susun bir lan. Tamam. La bir sus la. Sus la bir. La bir sus sus. La sus dedim la. Sus dedim. Sus dedim la sana. Sus dedik la. Sus dedik la. Sus dedik la. Sus dedik la. Değil mi? La. Sus la. Sus la. <laughs> Ne var la bunlar? <laughs> Ne oldu la? Zenci. He? Çikolata. Gözüne sıkacağım şimdi ha. Gözüne sıktım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şöyle biraz daha sıkayım. Heh, tamam. Tamam. Artık son kurbanımıza gidebiliriz.
Lan. Lan.
Sıra sende.
Lan. Ya. Lan.
Gel buraya. Kurt Gödel. Gödel lan. Kurt Gödel'sin lan sen. He?
Yanıyor lan. Çok sıcak.
Hatta dur. Bekle sen. Bekle. Bekle sen.
Ha?
Bekle. Bekle. Hı, ne oldu lan? Hatta bekle.
Dombili zenci.
Pis zenci.